Merhaba arkadaşlar, ben Tansel Hoca. Güzel bir soruyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar sorumuzda diyor ki aşağıdaki devletlerden hangisi Sadabat Paktı'na üye değildir? Türkiye'nin doğu sınırlarını koruyabilmek maksadıyla 1937 yılında imzalamış olduğu bir anlaşmadır arkadaşlar. Bu şifreyle çok kolay yapacaksınız. Haydi buyurun şifremize. Şifremiz İRAN ATI arkadaşlar. İRAN ATI. Dolayısıyla şifremize baktığımızda İran'ın olduğunu biliyoruz artık. O zaman hangisi gitti? Ceyhan şıkkı gitti. A dediğimiz kendini gösteriyor, Afganistan. T dediğimiz arkadaşlar Türkiye. I dediğimiz Irak. Kim yokmuş? Suriye yok. 1937'li yıllarda Suriye ile Hatay meselesi yüzünden çarpışıyoruz arkadaşlar, mücadele ediyoruz. Fransızların güdümünde, mandasında Suriye. Bu sebepten ötürü Suriye imza atmıyor. Sizleri seviyorum. Kodlamamızı kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.